Merhaba arkadaşlar, ben Selim.
Ben Atıf.
Ben Salih.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 3. bölümünü çekeceğiz. Önceki bölümümüzde bir tane köy bulmuştuk. Aksolotları toplamıştık. 3000 blok civarı yürümüştük. Şimdi de köyde gelişeceğiz. Köyler için yer yapmaya çalışacağız. Odun topluyoruz şu an.
Aynen.
Bence samanları da toplamanın zamanı.
Şimdi burayı arkadaşlar önceki bölümde evimiz belirlemiştik.
Sen samanları topla istersen. Benim bir işim var.
Okey. Ben hemen şuradan bir tane çubuk yapıp taşımın olmadığını fark edip 2 dakika 2 tane taş toplayayım. Şu madenciden toplayayım mı?
Yok ya, ben boş ver. Evlere zarar verme.
Bak şurası kötü duruyordu. Şurayı aldım. Şöyle olur ya, bir şey olmaz. Bak şöyle olur. Evin dekorasyonuna zararım yok. <laughs>
Bu arada yeniden ağaçlandırmamız gerekecek bu alanları çünkü burada ağaç sıkıntısı bayağı fazla. Çok orman. Aa, aslında bura ormanmış, tam gerek yok. Şimdi o zaman işleri toplayayım ben biraz etraftan.
Şimdi
İş toplayayım.
burada yemekleri kömürüm olmadığı için yemekleri pişiremedim.
Balıkçı.
Sende varsa oraya koy hemen.
Ama tamam, ben pişirmeye geliyorum.
Niye atabilirim? Şu gereksiz, şu gereksiz.
Heh, aklıma bir şey geldi, onu da yapayım hemen.
Bu arada arkadaşlar bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağı like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Yorumlarınız da zaten çok önemli. Ne oynatmak istiyorsanız söyleyin. Biz duruma göre oynayabiliriz.
Evet.
Bakalım. Tıttırıttırım.
Eve gel bence.
Okey. At nerede? Burada. Abi bu kadar fazla obsidyen nasıl çıktı ya?
Bilmem.
<laughs> Kanki sandığa baksana. <laughs> Sandığa baksana.
Bayağı bir kömür sıkıntımız var ama güzel. O zaman az sonra ben bunlardan yakmaya başlarım biraz.
Bu arada şöyle al kanki. Tavuklar nerede pişiyor?
Değil mi?
Tavuk pişirecek bir yer yoksa ben şu tavuk koyacak. Bu arada bizim demirci fırınımız var. <laughs> Bende de bayağı kömür varmış aslında. Hemen şunu şöyle yaptık.
Ama senin demirin kömürün varmış.
Evet, bunu buraya koydum ve tavuk hey.
Ben de demir. Ha, tamam, bitti.
Tavuk pişsin. Okey. Şurada ne pişiyor? Burada da şey bitiyor. Ben sağa aldım bu arada, sağ yatak.
Evet.
Sağ yatağı ben aldım. Şunu.
O zaman ben biraz sana bir hediye yapayım ben.
Yani şuraya eşyaları koyayım. Şunu koyayım. Bu da şu kalsın ya, ki olmaz.
Al kanki.
Bu nedir?
Olsun, yedek dursun.
Onu sandığa koy bence. Ne? Sende de mi balta vardı?
Evet.
<laughs> Ben sana...
Kanki ben göğüslü aldım, sen o ikisini al.
Yok, ben altın zırh istemiyorum.
Çıkıyor lan bu kaybolma laneti diyor.
Başka bir şey de onda
Aa, ateş koruması 3. Tamam, ben giyerim Hasan.
aslında yemek pişiren fırını yapacaksanız köylü işi de verebilirsiniz. Kasap olur yani.
Al kanki, sana biraz yemek atayım. Şöyle. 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 Hey! Baskın!
Bak.
Baskın!
Hey! Öldüremeyiz.
Buraya bir özel kapı girişi yapmalıyız.
Bence de. Çünkü bu minik köylüler.
Yapıyorum.
Aa, saman balyası satabiliyormuşuz. Keşke. Ay, saman satabiliyormuşuz. Ben...
Gerek yok. Ben buraya özel girişimizi yapmadan önce bunu bence bir dışarı çıkartalım.
Ben size hemen uyuyayım burada beklerken sabah olunca halledersin.
Ha tamam, hemen uyu kanki, uyu, boşver. Çıksın dışarı. Lan spam atma. Çık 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 çık. Of, evet tamam.
Haha, görüşürüz. Ezikler eğilemiyor.
<laughs>
Ama bebek şeyler geçer bu sefer de.
Ya bebeğim, bizim evimizde ne işi var gözünü seveyim. Golemi öldürmüyorduk. Şimdi bu köylüler için bir yer yapalım.
Kanki.
O ne? Oh yeah.
Daha burada varmış kanki. Çapa nerede çapa?
Çapa burada. Al. Şimdi ben ne yapacaktım? Bir tane şundan yapacaktım.
Ekmek over.
Ben köyler için bir yer yapıyorum. Bütün köyleri oraya toplarız.
Burada tam yetiyor kanki. Hiç saman balyası falan artmıyor.
Çok iyi.
Bunlardan bir artıyor. Burada da böyle çıkıyor. Tak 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 tak. Hayır. Kanka kaç tane vardı sende ekmek?
Ekmek 26 tane. Birazını yemiştim aslında ama yani boşver.
Tamam, çok güzel.
Sıkıntı yok. Ne yaptın? Ekmeklerini mi birleştirdin?
Evet al.
O nedir?
Ya topraktan olmasın kanka, güzel bir şeyden yapalım. Al.
Ne, yeri kazacağım. Yeri kazıp etrafını değiştiririz.
İçeride büyüklük.
Kanki yok yok böyle serbest durmasınlar. Bence benim bir fikrim var, onu yapalım.
Ne yapalım? Burayı
Onları rayla bir yere bak, azıcık ray yapalım, azıcık ray yapalım. Onları rayla götürüp tek bir yerde
kanka sen demirleri var ya. <laughs> Yok, bir sürü kova yaptık. Bence daha fazla demir harcamamıza gerek yok.
var kanki var, öyle yapalım. Net olarak öyle yapalım.
Ama asıl sıkıntılardan biri vagon da demirle yapılıyordu.
Şuraya koyayım. Evet.
Kanki gel bir madene gidelim, ne dersin?
Kanki şimdi vagonla neden bunları yere getiriyoruz?
Bak tek bir yerde dursunlar diyorum. Çok daha
E işte hepsini buraya toplayacağız.
bak. Bak mesela bura bir köylünün yeri olsun. Şuraya da bak, tam buraya da işçi katarız.
Ha.
Azıcık vagon yapalım böyle.
Ama boş, biz daha demir set bile değiliz kanki.
Sıkıntı yok. Bizim korumamız önemli değil zaten. Bir madene gidelim mi?
Şey yapalım.
Çok pis maden yapalım. Ne dersin?
Video dışı maden yapalım bence. Arkadaşlar 9 stek elmas blok bulduk madende.
Böyle üretime bak.
<laughs>
Neyse hadi gel yapalım. Biz arkadaşlar hile kullanmayı sevmediğimiz için.
Video dışı mı yapalım? Zaten
Yok bir abartma. Oğlum hile yapmaya hiç şeyim yok.
şöyle.
Hile yapmayı sevmem. O zaman video dışı yapalım ya azıcık. Azıcık şey yapayım ben, sandık yapayım sana.
Evet.
4 tane sandık yapayım şöyle.
Arkadaşlar ben şimdiden durdurayım mı videoyu?
Tamam dur dur.
Şimdiden videoyu durduruyoruz. Merak etmeyin. Hile falan yapmayız. <laughs> Biz diğer YouTuber'lar gibi değiliz dayı. Sadece netherite set oluruz.
Biz arkadaşlar yapmayacağız ciddi.
<laughs> Sadece netherite set falan oluruz. Görüşürüz.
Evet tamam yeter.
Tamam, durdurdum mu?
Al kanki yemek.
Durdurdum. Dur. Yo, durmamış. Durduramadım. Şöyle durmuyor muydu? Niye kayıt durdurulmuyor? Oğlum kaydı durduramıyorum. Burayı keseceğiz de. Kaydı duraklat. F9 diyor. 9'a basınca durmuyor kayıt ama.
OBS'den durdur direkt. OBS'den durdur.
Kaydı durdur yazıyor ama buradan şey stoplattırmıyor. Here.
Bu bölümün sonu olsun mu o zaman?
Hı hı.
Çok kısa da oldu.
Yok ya, boşver, onu kısa atarız. Yok, bunu şey yaptırırız. Devamını şey yaparız. Abi yok, kaydı duraklat F9 abi.
Ayarla bence.
Yine F9 yaptım. Uygula, tamam, F9. Olmuyor. Kafayı yiyeceğim. OBS ne kadar sıkıntılı bir şey. Z yapayım. Uygula. Kayıt durmuyor abi, delirirsin.
Birleştiririz sonra.